Anne bir kere hareket. Anne.
Bir dakika, e, çekmeyi unutmuşum.
Onlar yani.
Her neyse. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Witch Wizards oynuyoruz.
Abi sıra sende.
Hadi başlayalım. E, ben şu yeni eşyayı aldım gördüğünüz gibi.
Abi sıra.
Şimdi bunlarla ne yapıldığına bakalım. İlk önce tek bir içelim.
Abi ya. Abi sıra sende.
Bakalım. Çalı topu oldum.
Tamam gel çocuklar.
Abi sıra sende.
Whee! Yuvarlanırım ben.
Ondan sonra bir tane daha oynamamız gerekiyor ya.
Yo. Bakalım şuna dokununca ne olacak? Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bakalım bununla bu e, şeyi birleştirirsek ne olur? Cow School. İnek okulu mu?
Ama
Ha.
Abi.
Emrah şunu at Emrah at bir tane.
Şey oldu. Neydi ismi?
Hadi at. Rahat bırakacak.
O, e, neydi? İnek kafası oldu. Kafama inek kafası geçirdim.
Emrah gelsene buraya.
Bir dakika.
Sen attın onu yerine. Onu
Hayır. Bir daha göstereyim sonsuza. Burada öpme yazıyor. Öpme yazıyor.
Ha, yanlış. Örme yazmış burada. Örme.
Öp.
He. Kitaplar kimin bu arada?
Bakalım.
Abi.
Kitaplar senin farkında mısın Emirhan? He?
E, zorluyorsunuz. Ne yapayım?
Tamam anne. Sıra, sıra bana geçti. Üç tane kaldı.
Bir tane bir var kuyuda olur.
Tamam.
Bunu oldu mu ki o?
Tamam anne üstünden geçti.
Bir bunu e, şeyler üzerinde deneyelim. Yıldız atıyorum. Hay. Ho, ninja, ninja.
Allah.
Ne?
Ney?
Bir daha öpme çıktı da.
Ben nasıl öpmeden duracağım seni? İkisini birden veriyorum.
Lan çok az vuruyor bu.
Oo, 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 kötü bir şey çıktı.
Şerif yıldızı gücü.
Ne?
Eğer e, Fairy ile birleştirseniz yıldız atıyorsunuz.
Geleceğim. Bir daha
Olsun izle. Ben izlemiyorum. Ama sizi öpmeme yarasın yani.
sonsuza kadar söyleyeceğim.
Beyin.
Ha, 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 ha,
Cowboy hat.
Yani Emel geç şöyle sen Emel sıra sende.
Yuhu cowboy. Bir dakika.
ha.
Devam edelim.
Anne. Bu arada benim karnımda
Yıl.
Devam edelim. Keşke acaba at var mı? Şimdi şununla kovboy şeyiyle çalıyla bozuk hamburgeri birleştirirsek hor at pop at at bununla at <laughs> şeyinin ne alakası var? At B O O K'nin. Mesela bununla taynağı birleştirirsek cowboy boots. Ben iyice bir cowboy olacağım bunun sonunda. Bu nasıl ayakkabı? Yarıma kadar geliyor. Yeah! Bari videonun sonunda e, bir dakika. Bari e, bunun şapkasını da takalım da. Lan ben niye temizim? Her neyse resetleyeyim bari. Bununla toynağı birleştirdik. O oldu. Kulak birleşmedi. Bununla kalat kafasını birleştirirsek yine bir şey olmadı. Bunun boruyu birleştirirsek.
Abi.
Peki pickaxe mi? Kazma yani. Şunu kazacağım. Hot what the say to the what the say the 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 body of the dun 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 dun. Her neyse. Atılabilir bir sürü iksirim, iksirim var. Senin ölmeni istiyorum o yüzden. Atayım. Ton. Ton. Birini trolleyeceğim böyle. Elimde var. Hey.
Bye bye. En son boruyu birleştirdik. Şunu birleştirelim. Bu da birleşmedi. Bununla birleştirelim. Birleşmedi. Kov, ay, korsan şapkasıyla birleştirelim. Kovboy şerif. Buranın ağası benim. Adam öl. Adam öl.
Abi telefonu bana versene.
Bundan sonra ne yapalım? Ha, hatırladım. Şununla ne yapıyorsun? Ee, Dynamite'i birleştirirsek ne olur? Power Jade Bomb. Şuraya tıklayalım. Ha, bunu biliyorum. Kendimi mi, mi, mi öldürdüm ama niye? E, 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 e. Geldi artık umurumda değilsin. Tren aldım. Hem de hackle. <laughs> Anlamayanlar olabilir. Ee, neydi? Şey kullandım. Hani şu duvarların içinden geçebiliyorum ya. O iksirle yakın bir yere oturdum. Sonrası kolay zaten. Ee, dinamiti kullandım. O zaman fasulye. Olmadı. Parayla birleşir mi acaba? Birleşmedi. Örümcekle birleşmedi. Havuçla birleşti. Neymiş? Okuyamadım. He, hani şu şeye benziyor ama daha değişik. Bunu biliyordum ya. Oscar Oscar çöllerinde de vardı bu hayvan. Ama bir tane değildi, bir sürüydü. Vereyim. Bir dakika. V R R I Where I am. Dur, göndermeyi unutmuşum. Where I am.
Ee, küçük bir troll yapacağım. Hemen gönderelim. Filmi eşittir bir K Robux. Piş. Bayağı eğleniyorum şu yerin altından gitme iksirlerine.
Koşan gidelim oraya. Hı hı. Evet. E, ka- karnım iyileşir diye ben uyumak isterim de iyileşir. Ne? Abi sıra bende hadi.
Her neyse diğer iksirlere geçelim.
Abi hadi ver.
En son neyi birleştirmiştik? Hmm. Havuç mu? Evet. O zaman bu sefer balık.
Cengiz Han sakın şeye koltuğa kusayım deme, tamam mı? Buraları hemen koş. Bunu giy ki yani midem bulanmasın gel.
Ne ara bula kustu?
Gitti kustu bayağı.
Hmm. Geçmiş olsun Cengiz.
Abi telefonu verir misin?
Ya Cengiz sen bekle.
Yatacak mısın şimdi? Ha? E tamam, sen dükkanda yeterince oynadın, hayır oynamıyorsun.
Kurabiye adam. Peki biberle yine birleşmedim. Beklerdim yani birleşmesini.
Abi telefonu verir misin?
Peki silahla birleştirirsek? Ha, birleşeceğine ha. İşte bunu istiyordum.
Uçan inek. Dın dın dın. Dırırırı, dırırı.
Abi telefonu verir misin?
Herkes niye inek? Ben kimim? Elimdeki ne? Neredeyim ben? <laughs>
Abi.
Peki bununla neydi? En son neyi birleştirdik? Silahı. O zaman Coca-Cola Espuma ile birleştirelim.
Abi verir misin?
Şimdi şimdi hayal etle birleştirelim. Peki bununla birleştirirsek? Peki ya bununla? Kuşla niye başka bir şeyle birleşmiyor mu? Balla birleştirelim.
Abi hadi.
Neydi? Kovbi. Oha! <laughs> Yani dırınırı. <laughs> Uçan kovboy. Hay dostum, ne yapıyorsun burada? Bir dokunalım bakalım patlayacak mı? Patlamadı.
Abi.
Aa dur lan, aşağı inebiliyor mu?
Abi verir misin?
Neyse devam edelim.
Abi çok az oynamak istiyorum.
En son bununla birleştirdik. Gırbağa ile birleştirelim.
Abi bak interneti kapatıyorum.
Bir dakika.
İnterneti kapatıyorum abi.
Devam edelim.
İnterneti kapatıyorum.
Ne bir Rubber Mask. Ben neyle birleştirmiştim? Heh, kurbağayla. Kurbağayla Rubber Mask oluyor.
Ben babamın telefonundan de.
Resetleyelim. Peki disco topuyla ikisi de top sonuç. Yani ikisi de yuvarlanıyor. Peki ya pat, pat, <laughs> patlamış mısır ne? Ee, mısırla olmadı. Yanardağ'yla olacak sandım bir an. Peki uzaylıyla son ümidim şu şey. Birleştirelim şununla. Bir şey olmadı. Bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Whee!